Küba'nın deniz tuzu kokan rüzgarları, tropik güneşin altında nostaljik arabalarla dolu sokaklarda hem direnişin hem de devrimin izlerini taşıyordu. Sokak aralarında bir yerde bir adam tütün yaprağından bir puroyu ustalıkla sararken elleri sanki yıllardır süren bir mücadelenin sessiz tanıklığını yapıyordu. Bu sadece bir puro değildi. Direnişin dumanında sosyalizmin idealleri yankılanıyordu. Castro'nun hayalleri Havana'nın eski binalarından göğe yükselirken sosyalizmin gerçekleri sokaktaki yoklukla insanların gözünü alıyordu. Bir zamanlar bu küçük ada devlerle dolu bir dünyanın merkezine yerleşmişti. Nükleer füzeler Karayiplerin sıcak denizlerine soğuk bir tehdit gibi yerleştirilirken tarih nefesini tutmuş, dünyanın kaderi burada yazılıyordu. Haftanın tarihinde 1 Ocak 1959'da çift kutuplu dünyanın kutupları arasında yeni bir cephe açılıyordu. Küba'nın tarihi İspanyol sömürge yönetiminin etkisiyle şekillenmiş ve bu durum ada halkının kimliğini, ekonomisini ve toplumsal yapısını derinden etkilemişti. Kristof Kolomb'un 1492'de Küba'yı keşfiyle başlayan sömürge dönemi yerli nüfusun hızla yok olmasıyla sonuçlanmıştı. Bu durum tarımsal üretimin sürekliliğini sağlamak için Afrika'dan getirilen kölelerin devreye sokulmasına yol açtı. Şeker ve tütün üretimi 19. yüzyıl boyunca ekonomik hayatın temel unsurlarıydı. Ancak bu süreçte kölelik ve ağır sömürü toplumsal eşitsizlikleri arttırdı ve Küba'nın bağımsızlık mücadelesine zemin hazırladı. 19. yüzyılın sonlarına doğru Jose Marti gibi figürlerin liderlik ettiği bağımsızlık hareketleri İspanya'nın kontrolünü sarsmaya başlamıştı. İspanyol-Amerikan Savaşı bu bağımsızlık mücadelesinin dönüm noktasıydı. Ancak savaşın sonucunda Küba'nın kaderi İspanya'dan çıkıp Amerika'nın nüfuzu altına girmek oldu.
1902 yılında nominal bağımsızlık ilan edilse de Amerika'nın dayattığı Platt Ek maddesi Küba'nın siyasi ve ekonomik bağımsızlığını ciddi şekilde sınırladı. Amerikan sermayesi özellikle şeker plantasyonlarında ve turizm sektöründe hakimiyet kurmuştu. Bu durum ülkeyi yabancı sermaye bağımlılığına ve ekonomik tek yönlülüğe sürüklemişti. Aynı zamanda Amerikalı şirketler ve mafyanın etkisi Küba'yı ahlaki ve siyasi yozlaşmanın pençesine çekmişti. 1933 yılında Gerardo Machado rejimini deviren halk ayaklanması yeni bir dönemi başlatıyordu. Bu süreçte Fulgencio Batista ordudaki bir çavuşken hızla siyasetin en etkili figürlerinden biri haline geldi. Batista 1933-1940 yılları arasında perde arkasından ülkeyi yöneterek siyasi arenayı domine etti. 1940 yılında yürürlüğe giren yeni anayasa Küba tarihindeki en ilerici belgelerden biri olarak kabul edilmekteydi. Fakat bu anayasa işçi haklarını ve sosyal reformları içerse de uygulamada etkinliği sınırlı kalıyordu. Batista 1944 yılında başkanlık görevini bırakmış olsa da ülkede siyasi istikrarsızlık ve yolsuzluk devam etti. 1944-1952 yılları arasında Küba'nın siyasal sahnesi zayıf liderlikler, yozlaşmış hükümetler ve artan sosyal eşitsizliklerle karakterize edilmişti. Halkın yaşam standartları düşerken Amerika'nın ekonomik ve siyasi müdahaleleri daha görünür hale geldi. Batista 1952'de kansız bir darbeyle yeniden iktidarı ele geçirmiş ve bu noktadan sonra otoriter bir rejim kurarak Küba'nın siyasi geleceğini karanlık bir yola sürüklemişti. Fulgencio Batista'nın Küba üzerindeki etkisi 1930'ların başında başlamıştı. Batista ülkeyi iki farklı dönemde yönetti. İlk olarak 1933-44 yıllarında daha popülist bir lider olarak ve ikinci olarak 1952-59 arasında otoriter bir diktatör olarak. 1933'te Gerardo Machado'nun diktatörlüğüne karşı halk ayaklanması sırasında Batista orduda bir çavuştu. Ancak bu ayaklanma sonrasında ortaya çıkan güç boşluğundan faydalanarak etkili bir lider haline gelmeyi bildi. Batista askerlerin desteğini alarak Çavuşlar İsyanı olarak bilinen hareketi yönetti ve bu sayede ülke siyasetinde güçlü bir konuma ulaştı. İsyan sonrası geçici hükümetlerde perde arkasında etkin bir rol oynadı ve fiilen ülkenin en güçlü figürü haline gelmeyi başardı. 1940 yılında Cumhurbaşkanlığına aday oldu ve seçimi kazanarak göreve başladı. Bu dönemde ilerici bir anayasa yürürlüğe girdi ancak Batista'nın popülist politikalarına rağmen ekonomik eşitsizlik ve Amerika'nın Küba üzerindeki etkisi devam ediyordu. 1944'te Cumhurbaşkanlığı görevinden ayrılan Batista bir süre Amerika'da yaşadı. Ancak 1952'de siyasete geri döndü ve yaklaşan seçimlere aday oldu. Seçimleri kaybedeceğini anlayınca 10 Mart 1952'de kansız bir darbeyle iktidarı ele geçirdi.
Bu darbe Küba'nın siyasi hayatında ciddi bir kırılma yaratmıştı. Batista, demokratik anayasal düzeni rafa kaldırarak otoriter bir rejim kurdu. Bu süreçte Amerika'nın desteğini alması özellikle ekonomik ve askeri yardımlarla rejimini sağlamlaştırdı. Batista dönemi yolsuzluk, baskı ve toplumsal eşitsizliklerle karakterize edilir. Amerikan şirketleri Küba ekonomisinin en karlı sektörlerini kontrol ediyor, Batista rejimi de bu şirketlerle yakın ilişkiler kurarak büyük kazançlar sağlıyordu. Turizm ve kumarhaneler Amerikan mafyasının etkisi altındaydı ve Havana zengin Amerikalılar için bir eğlence merkezine dönüşmüştü. Ancak bu ekonomik refah halkın geniş kesimlerine yansımadı. Köylüler ve işçi sınıfı ciddi bir yoksulluk içinde yaşarken sağlık ve eğitim gibi temel hizmetler ihmal ediliyordu. Siyasi muhalefete karşı yoğun bir baskı uygulanıyordu. Batista rejimi sansür, keyfi tutuklamalar ve muhaliflere yönelik şiddetle anılıyordu. Özellikle Fidel Castro ve Che Guevara gibi isimlerin liderlik ettiği devrimci hareketler bu baskıcı rejime karşı direnişin simgesi haline gelecekti. Batista'nın çöküşü ve Küba devriminin başarısı uzun soluklu bir direniş ve stratejik bir halk hareketinin sonucuydu. Fidel Castro, Che Guevara ve diğer devrimci liderler Batista'nın otoriter rejimini hem askeri hem de siyasi yollarla zayıflatarak halkın desteğini kazandı ve sonunda devrimi gerçekleştirdi. Fidel Castro 26 Temmuz 1953'te Santiago de Cuba'daki Moncada kışlasına silahlı bir baskın düzenledi. Eylem başarısız oldu. Castro ve diğerleri tutuklandı. Ancak bu olay Batista rejimine karşı silahlı direnişin başlangıcıydı ve 26 Temmuz Hareketi adı verilen devrimci örgütün temellerini atmıştı. Castro'nun mahkemede yaptığı savunma, "Tarih beni beraat ettirecektir" sözleriyle halkın gözünde onu kahramanlaştırdı. 1955'te Castro ve kardeşi Raul Meksika'ya sürgüne gönderildi. Burada Che Guevara ile tanıştılar ve devrim planlarını geliştirdiler. 1956'da Granma adlı tekneyle Küba'ya dönmüş ancak çıkarmaları başarısız olmuş ve çok az kişi hayatta kalmıştı. Geriye kalanlar Sierra Maestra dağlarına çekilerek gerilla savaşını başlatacaktı. Bu dönemde Fidel Castro'nun liderliği, Raul Castro'nun stratejik organizasyonu ve Che Guevara'nın askeri dehası Batista rejimine karşı güçlü bir direniş hareketi oluşturmuştu. Gerillalar kırsal kesimlerdeki köylülerin desteğini kazanarak toplumsal bir taban oluşturdu. Batista'nın baskıcı politikaları, sansür ve yolsuzluk halkın geniş kesimlerinde memnuniyetsizlik yaratmıştı. Özellikle yoksul kırsal kesim gerillalara destek vermeye başlıyordu. 1958'e gelindiğinde Amerika, Batista rejimine verdiği desteği keserek silah sevkiyatını durdurdu. Amerika, Batista'nın meşruiyetini yitirdiğini ve devrimci hareketin giderek güçlendiğini görmüştü. Ekonomik eşitsizlikler ve yoksulluk rejimin meşruiyetine ağır darbe vurmuştu. Turizm ve şeker endüstrisi gibi sektörlerdeki Amerikan kontrolü halkın tepkisini arttırıyordu.
Batista rejimi bu sebeplerden dolayı ciddi anlamda zayıflamıştı. Che Guevara devrimin kaderini belirleyen Santa Clara Muharebesi'nde liderlik etti. Gerillalar Batista ordusuna karşı büyük bir zafer kazanmıştı ve rejimin çöküşünü hızlandırmışlardı. Bu zafer Batista'nın askeri güçlerinin moralini tamamen yok etmiş ve onun kaçınılmaz sonunu getirmişti. Santa Clara'daki yenilgi sonrası Batista destek bulamayacağını anlamış ve 1 Ocak 1959'da Dominik Cumhuriyeti'ne kaçmıştı. Aynı gün Fidel Castro ve gerillaları Havana'ya doğru yürüyüşe geçmişti. Halkın büyük bir coşkuyla karşıladığı devrimciler Küba'nın kontrolünü ele geçirdiler. Küba devrimi Amerika ile Sovyetler Birliği arasındaki soğuk savaş rekabetini doğrudan etkilemişti. Devrimden hemen sonra Castro rejimi Amerika tarafından düşman olarak görülmeye başlandı. Amerika, Batista dönemindeki ekonomik ayrıcalıklarını kaybetmiş ve devrim sonrası Küba'da sosyalist bir sistem kurulmuştu. Bu durum Washington yönetimini harekete geçirerek Küba'yı ekonomik ambargo altına aldı ve Domuzlar Körfezi çıkarması gibi rejimi devirmeye yönelik pek çok girişimlerde bulunuldu. Küba devrimi Sovyetler Birliği'ne Karayipler'de bir müttefik kazandırmıştı. Sovyetler Küba'ya nükleer füzeler yerleştirerek Amerika'ya karşı stratejik bir avantaj sağlamak istedi. Amerika'da Türkiye'ye füzeler yerleştirince dünyayı nükleer bir savaşın eşiğine getiren Küba füze krizi tetiklenmiş oldu. Kriz, Amerika ve Sovyetler arasındaki gerilimin doruk noktasına ulaştığı anlardan biri olarak tarihe geçmişti. Küba, Sovyetler Birliği'nin batı yarımküredeki en önemli müttefiki haline geldi ve Latin Amerika'dan Afrika'ya kadar sosyalist hareketleri destekledi. Bu, Soğuk Savaş'ın coğrafi ve ideolojik boyutunu genişletmişti. Küba devrimi dünyadaki pek çok anti-emperyalist ve sosyalist harekete de örnek teşkil etmişti. Devrim, Latin Amerika'daki sosyalist ve solcu hareketleri canlandırmış, Castro ve Che Guevara bu hareketlerin simgesi haline gelmişti. Özellikle Che Guevara, Bolivya'da gerilla savaşı başlatarak devrimi bölgeye yaymaya çalışmıştı. Ancak bu girişim başarısız olmuş ve 1967'de öldürülmüştü. Küba, Afrika'da ve Asya'da antikolonyal hareketlere destek vermişti. Özellikle Angola İç Savaşı'nda Küba'nın askeri desteği devrimin uluslararası etkisini arttırmıştı. 1960'lar ve 70'lerde solcu öğrenci hareketleri ve işçi sınıfı protestoları Küba devriminden esinlenmişti. Devrim, ezilen halkların bağımsızlık mücadelesinin sembolü olacaktı. Küba devrimi Amerika'nın Latin Amerika'daki politikalarını köklü bir şekilde değiştirdi. Amerika Birleşik Devletleri devrimin Latin Amerika'da başka ülkelerde tekrarlanmasından korkuyordu. Bu nedenle bölgedeki hükümetlere daha fazla ekonomik ve askeri yardım sağladı. Amerika, sosyalist hareketlere karşı mücadele etmek için birçok ülkede sağcı diktatörleri desteklemişti. Bu politikalar bölgeyi yıllarca süren istikrarsızlık ve insan hakları ihlalleriyle karşı karşıya bırakacaktı.
Küba devrim sonrasında sosyalist bir model uygulamaya başladı ve Sovyetler Birliği'nin desteğiyle bir sosyalist dayanışma merkezi haline geldi. Bu model pek çok ülkede solcu partilere ilham verecekti. Ancak Küba'nın sosyalist deneyimi ekonomik sıkıntılar ve dışa bağımlılık sorunlarıyla da mücadele etmek zorunda kaldı. Küba devrimi kültürel anlamda da büyük bir yankı uyandırmıştı. Che'nin devrimci idealleri küresel bir ikon haline geldi. Bugün bile Che'nin görüntüsü özgürlük ve adalet mücadelesinin sembolü olarak kullanılmakta. Devrim, edebiyat, müzik ve sinema gibi alanlarda sosyalist temaların yayılmasını sağlamıştı. Küba'da devrimci kültür, eğitim ve sanatın ön planda olduğu bir ortam yarattı. Küba 1960'lardan itibaren Amerika'nın uyguladığı ekonomik ambargo nedeniyle ciddi zorluklarla karşılaştı. Bu durum Küba'nın Sovyetler Birliği'ne ekonomik olarak bağımlı hale gelmesine neden oldu. Sovyetler Birliği'nin 1991'de çöküşü Küba ekonomisini derinden etkiledi. Sovyet yardımlarının kesilmesiyle Küba ciddi bir ekonomik kriz yaşadı ve bu durum özel dönem olarak adlandırıldı. Bugün bile Küba devrimi dünya genelinde tartışma konusu olmaya devam ediyor. Devrim bazıları için özgürlük ve eşitlik mücadelesinin bir sembolü, bazıları içinse ekonomik başarısızlık ve otoriterliğin örneği olarak görülüyor. Tarihsel bağlamda bakıldığında Küba devrimi Soğuk Savaş'ın dinamiklerini şekillendiren, anti-emperyalist mücadelelere ilham veren ve sosyalist hareketlerin küresel boyutta yayılmasına katkı sağlayan bir olay olarak tarihe geçmişti. Soğuk Savaş dönemindeki en büyük ve en güçlü destekçisi olan Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra yalnızlaşmış, dışlanmış, içine kapanmış bir ülke olsa da Küba bugün oldukça fazla turist çeken, halkının yokluklar içinde yaşadığı bir ülke. Bakalım tarih Küba için gelecekte nasıl yazılacak? Sizler de Küba hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.